Biraz da siyasete girelim Sayın Vekilim.
Yani
Tabii.
Şimdi
bunlar da siyasetti değil. <laughs> Evet.
bu Milli Harp Sanayi'nin siyaseti olmaz.
Evet.
Milli Harp Sanayi hepimizin idealidir.
Evet tabii. Eyvallah.
Yani şeyidir.
Elbette.
Seçimlerde çok şükür başarılı bir iş yakaladık. Şimdi parti olduk hamdolsun. Şunu demek istiyorum. Televizyon izlediğimiz AK Parti taraftarı birçok gazeteci şunu söylediler. Bu çok önemli. Hiçbir yerde Yeniden Refah Partisi yüzünden AK Parti belediyeyi kaybetmedi dediler. Buradan biz rahatladık, mutlu olduk.
Tabii tabii.
Çünkü niye vebal dedi üzerimize.
Tabii.
Feyzullah Kıyıklık benim, duydunuz mu adını, tanır mısınız bilmiyorum.
Evet.
40 yıllık arkadaşım. Eyüp Fatsa 40 yıllık arkadaşım. Celalettin Güvenç 40 yıllık arkadaşım. Bunlar AK Parti kurmayları. Aman Fatih Beyciğim işte vebaldir <laughs> falan diyerekten. Neyse bunu diyerekten biz rahatladık. Bizim yüzümüzden kaybettiğiniz belediye yok çok şükür. Bu kadarcık siyasetin bir mahsuru yok değil mi bayram günü?
Estağfurullah, estağfurullah efendim.
<laughs> Evet.
Yani zaten evet bayramlaşmak için günün sonunda buradayız ki zaten seçim sürecinde de gerçekten demokratik olgunlukla nihayetlenen bir seçim daha geçirdik.
Evet. Tabii.
Ben açıkçası Türk demokrasisi adına bunu çok kıymetli buluyorum. Çünkü hakikaten bu demokratik olgunluğu sergilemek fevkalade kıymetli.
Çok önemli.
Gerçekten neticede ben rekabetin de çok güçlendirdiğini bizler düşünüyoruz.
Çok önemli.
Yani dolayısıyla hani tabiri caizse insanın kendini çek etmesi açısından da evet fevkalade o açıdan da önemli ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da zaten hemen balkon konuşmasında gerekli değerlendirmeleri kendi içimizde yapacağımızın mesajını ivedi bir biçimde verdi.
Rekabete bakım önemli. İnsanın kendini sergilemesi açısından.
Hani bu hem bir özgüven göstergesi hem de hakikaten bir ortak bir gayemiz var.
Tabii.
Hani bayrak düştüğü yerden kalkar. Bu minvalde Türkiye'nin ne kadar kıymetli bir yeri olduğunun coğrafyamız açısından da farkındayız.
Çok önemli.
O yüzden o bayrağa hep birlikte sahip çıkmak hepimizin ortak ödevi, görevi. O bayrak da gerçekten memleketimiz. O yüzden çok ayrı seviyoruz ülkemizi ve ülkemizin açıkçası coğrafyamız açısından taşıdığı kıymetin de farkında olarak bunu yapıyoruz.
Mutlaka.
En iyi bildiğimiz iş çalışmak. Az evvel Milliyetçi Hareket Partisi'ni ziyaret ettik.
Çok güzel.
Orada da ifadelendirdik. Gerçekten en iyi bildiğimiz iş çalışmak. Biz çalışmayı, çalışkanlığı en başta Erbakan hocamızdan öğrendik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendik. Dolayısıyla inşallah o çalışmalarımızı bizler de sürdürüyor olacağız hakikaten.
Evet.
Başkanım ne ikram ederim? Çayımız, kahvemiz var.
Çok teşekkür. O kadar çok kahve, çay bugün tükettik ki başkanım. Yani güler yüzünüz.
Bizim kahvemiz taze, güzel.
Sultan çay getirelim başkanım. Atom çay getirelim.
Bitki çayı, bitki çaylarımız var.
Bitki çayı.
Peki size bırakalım o zaman.
Tamam, hemen getiriyorum.
Evet, evet.
Evet evet.
Bitki çaylarından getir.
Biz de alalım bitki çayı ya.
Atam çayı dediğiniz şey mi böyle?
Karışık 200 çeşit yok.
Bitkilerle mi? Ama şu sallama değil, değil mi?
Yok yok, sallama yok
Bizde sallama olmaz.
Ha, evet, sallama çaylarını kullanmayın diyorlar.
bizde.
Evet.
Kanser ustamız
Biz
Kesinlikle.
yanımızda, kullanmayalım.
kullanmıyoruz zaten.
Evet.
Hocam daha iyi bilir onları.
Evet.
Hemen getiriyorum başkanım.
Gerçi hocam o konularda biraz daha esnek. <laughs>
Çok.
İnsanları korkutmamak lazım. Yani.
Böyle böyle bir hoşgörü.
Korkunun olduğu yerde daha çok hastalık türüyor, değil mi hocam? Siz daha iyi.
Efendim?
Korkunun olduğu yerde hastalıklar daha çok aslında nüksediyor.
Yani evet, evet, evet.
Evet.
İnsanlara obsesif yapmamak lazım.
O açıdan öncelikle o korkuları kaldırmak lazım.
Evet.
Evet. Valla çok güzel bir toplumuz aslında başkanım. Yani ben açık konuşmak gerekirse bu toplumun o sağduyusuna hep güvenmişimdir. Bu millet sağduyulu bir millet.
Çok şükür.
Sabreder, sabreder ama bir gün o sabrını bitiriverir.
Kesinlikle.
Farklı bir mecraya çekiverir hadisatı. O yüzden ben bu milletin sağduyusuna hep güvenirim. O yüzden bu dokuyu iyi okumak lazım, toplumun dokusunu.
Tabii tabii.
Toplumun dokusunu okuyanlar başarılı oluyor. Siyasette de, efendim başka mecralarda da, ticarette de öyle.
Ticarette de öyle. Tabii tabii.
Evet. Bu toplum güzel bir toplum da bozmayalım inşallah.
Her ne kadar son yıllarda, son 10 yıllarda, 20-30 yıllarda uyuşturucu kullanımı 12 yaşa kadar inmişse,
Ah ah ah.
Ya.
her ne kadar ahlaksızlık 700 kat artmışsa da genel olarak dediğinize katılıyorum.
Evet.
Yani bu her türlü kötülüklere rağmen, ya düşün, bir vatandaşı dışarı çıkartmak için 100 bin mahkumun mahkumiyeti affedildi, dışarı çıktı, o mafya babası da dışarı çıksın diye.
Başkanım bakın ya
Evet.
Ve onlar hemen ne yaptılar? Karılarını, kızlarını falan kestiler.
Ya.
Adamları öldürdüler. O çıkan, çünkü adam mahkum zaten.
ya ya. Evet.
Cezasını çekmeden çıkmış.
Evet.
Diyor ki zaten cezam vardı benim.
Kar niye?
Beleşten çıktım. Şu işimi de halledeyim diye birisini daha temizleyip şey yapıyor.
Evet. Hmm.
Hal böyle olmasına rağmen ben yine de mayamızın sağlamlığına inanıyorum.
Yok, ben de mayamıza güvenirim.
Çok bozulmamasına rağmen.
Güvenirim. Ama aman Allah korusun yalnız. Ben 45 ili gördüm. 45 ili gezdim bu seçim arenasında. Toplum bazı konularda uyanmaya başlamış çünkü tehlike çanlarının çaldığını görüyor. Sadece tarımın bitmesi, efendim hayvancılığın bitmesi meselesi falan değil. Bunlar bitmiş. Bakın ticaret odaları, ziraat odaları, efendim konuştuğunuz zaman şehir şehir ne noktaya geldiğimizi açıklıyorlar.
Tabii tabii.
Ama bundan daha kötüsü ne biliyor musunuz? Toplumsal ahlakın çöküşü. Bir ilçede söylediler. Kızlarımız adlarını değiştiriyorlarmış. Rus adları koyuyorlarmış ki daha kendilerini cazip hale getirmek için.
Evet. Getirememiş.
Bunu anlattılar bana.
Şifa olsun.
Çok acı bir şey, çok.
Tüylerim diken diken oldu.
Şu noktaya kadar gelmiş.
Aynı ilçede dört ilçe aynı ilde, bunlar muhafazakar Selçuklu coğrafyası. Aynı ilde dört ilçeye girilmiyormuş. Diyorlar ki Afganlarla ilgili patatesi versek uyuşturucu yapıyorlar hocam diyorlar.
Allah Allah.
O kadar uyuşturucu almış başını gidiyor.
Karnım.
Kalmaz.
Bu atom çayınız çok güzelmiş.
Hakikaten güzelmiş ha.
Afiyet şeker olsun.
Her yerde normal çay içtik de güzelmiş çay.
Afiyet olsun.
Bunu genel sekreterimiz özel karışım yaptırtıyor.
Ha, bu ekşilik nereden geliyor acaba?
Sağ olsun.
Nar çiçeği falan mı acaba?
Abdullah abi çağır bakayım Mehmet abi.
Limon mu artık şey mi?
Sultan çayı diye geçiyor. Başkanım, Sultan çayı diye geçiyor.
Ne efendim? Sultan çayı.
200'den fazla bitki içerisinde barındırıyor.
Kaç?
200'den fazla bitki.
200 öyle mi?
Evet.
Şifa deposu bu.
Karışım anlat bakayım Abdullah.
Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederim.
Canım benim, bunu kendin mi yapıyorsun öyle?
Başkanım bu Antalya'dan sipariş veriyoruz.
Ha.
İçinde 2-3 çeşit baharat var. Yani çok mükemmel bir çaydır.
Evet.
İnşallah, inşallah şifa olur sizlere.
Mükemmel bir çay. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Her zaman
Ellerine sağlık.
Her zaman bekleriz.
bekleriz efendim. <laughs> Kapımız açık yani.
Geliriz tabii ki efendim. <laughs> Eyvallah.
Şifa olsun. Sayın Başkanım.
Evet, sağ ol kardeşim.
Parti bayramlaşmaları biraz Anadolu kültürüne çok benziyor hocam biliyorsunuz.
Anadolu kültürü hem inancımız hem de kültürümüzden kaynaklı bir durum.
Tabii.
Biz de onlar ama bir şey almıyorsunuz. Çay içiliyor da ye.
Hocam vallahi hepsi kilo yapıyor. <laughs>
<laughs> Kameraların önünde biraz da değil mi?
Çok teşekkür ederiz.
Ama iyisin sen o noktada, öyle bir sorunun yok. Kilo anlamında diyorum.
Sağ olun, sağ olun hocam. Siz de öyle. Biz kabul